Bu dünyanın devranına, bu dünyanın devranına aldanma gönül aldanma.
bin dokuz yüz elli yılında Erzincan'ın Tercan ilçesinde Rıza Bey köyünde gözlerimi dünyaya açtım. O yıllarda Tercan Erzurum'a bağlıydı. Bu yüzden nüfus kaydım Erzurum'un Aşkale ilçesine yazıldı. Çocukluğum Anadolu'nun o saf, yalın ama bir o kadar da zengin kültürüyle geçti. Köyümüz dağların arasında türkülerin yankılandığı bir yerdi. Aşıklar, ozanlar, sazın teline vuran eller, hepsi benim dünyamın bir parçasıydı. Yedi yaşımda elime bağlamayı aldım. O an sanki ruhum sazın tellerinde buldu kendini. Çocukluğum, sazın telleriyle tanışma küçükken, köyde herkesin bir hikayesi, bir türküsü vardı. Aşıkların atışmalarını dedemin anlattığı destanları dinlerdim. Bağlama benim için sadece bir enstrüman değildi. Bir dost, bir yoldaş oldu. İlk derslerimi Büyük Ozan Aşık Daimi'den aldım. Onunla geçirdiğim vakitler müziğin sadece ses olmadığını, bir yürek dili olduğunu öğretti bana. Daimi'nin elinde saz adeta konuşurdu.
Bugün canan geldi bize, dudak saki diller meze. Bugün canan geldi bize, dudak saki diller meze. Yarim tazelerden taze, koklamaya kıyamam ki.
Oğlum derdi, saz çalarken yüreğini koyacaksın, yoksa türkü eksik kalır. Bu söz hayatım boyunca rehberim oldu. Çocukluğumda köydeki zorluklar da eksik değildi. Anadolu'nun o yıllarında hayat kolay değildi. Yoksulluk yokluk kol gezerdi. Ama türküler o zor günleri yumuşatırdı. Bir akşam sobanın başında, bir akşam komşu evinde hep türkü söylerdik. O türküler benim içimdeki ateşi harladı. Gençlik yıllarım T R T ve ilk adımlar on yedi yaşımda bin dokuz yüz altmış yedi yılında T R T'nin İstanbul Radyosu'nda bağlama sanatçısı olarak göreve başladım. T R T'nin açtığı sınavı kazandığımda köyden çıkıp İstanbul'a gelmek benim için bir hayaldi. Radyoda Muzaffer Sarı Sözen gibi ustaların izinden yürüdüm. Onların derlediği türküler benim ufkumu açtı. Radyo bir okul gibiydi. Orada hem saz çalmayı hem de halk müziğinin ruhunu öğrendim. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda halk müziğine yeni bir soluk getirmek istedim. Türkiye'de ilk kez çok sesli halk müziği denemelerine başladım.
Bir halk müziği orkestrası kurdum ve bu orkestra türkülerimizi senfonik bir boyuta taşıdı. Mahmut Gazi Mihal'in yazılarından ilham alarak bas bağlama ve yaylı kopuz, ıklı gibi unutulmuş enstrümanları yeniden canlandırdım. Bu çalgılar halk müziğimizdeki eksik bir parçayı tamamladı. Bas bağlama türkülere derinlik kattı. Iklı ise yaylı çalgıların o kadim ruhunu geri getirdi. Bu yenilikler beni hem eleştirilerin hem de övgülerin hedefi yaptı. Ama ben inandığım yolda yürüdüm.
Ben fıkaray fakırı, boz bulanık seller gibi rakıyı içirin dostlara ben gelene dek, ben gelene dek.
Aile hayatım, Ezgi ve Değiş'le gelen mutluluk evliyim ve iki güzel kızım var. Ezgi ve Değiş. Onların isimleri bile müziğin izini taşıyor. Ailem her zaman en büyük destekçim oldu. Eşim benim müzikle dolu, bazen fırtınalı dünyama sabırla eşlik etti. Kızlarım büyüdükçe onların gözlerinde türkülerin yankısını gördüm. Evde saz çaldığım akşamlar en güzel anılarımız oldu. Ama sanatçı hayatı aileyi ihmal etmeye de yol açabiliyor. Yoğun konserler, turneler, stüdyo çalışmaları bazen kızlarımın büyüdüğünü fark edemedim. Bu içimde bir ukde olarak kaldı. Sosyal hayatım türkülerden ve dostlardan ibaretti. Arif Sağ, Musa Eroğlu ve Muhlis Akarsu ile birlikte muhabbet projelerinde yer aldım. bin dokuz yüz seksenlerde bu çalışmalar halk müziğine yeni bir can suyu oldu. Birlikte sahnede geçirdiğimiz anlar sadece müzik değil bir kardeşlikti.
Pirim geldi, duyan gelsin işte meydan.
Muhlis'in erken vedası hepimizi derinden sarstı. Onun türküleri benim için bir yemin oldu.
Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan.
Bu mirası yaşatmak boynumun borcuydu.
Dört kapıyı kırk makamı, bilen gelsin işte meydan. Dört kapıyı kırk makamı, bilen gelsin işte meydan. Hudey hudey canım hudey, bilen gelsin işte meydan.
Londra, Paris, Viyana, Sydney gibi dünyanın dört bir yanında konserler verdim. Türkülerimizi yabancı diyarlara taşımak büyük bir gururdu. Timur Selçuk'un şefliğinde Devlet Senfoni Orkestrası ile sahne aldığımda halk müziğinin evrensel bir dil olduğunu bir kez daha anladım. Her konserde Anadolu'nun kokusunu, insanımızın hikayesini anlatmaya çalıştım. Son yıllarda sağlık sorunlarım baş gösterdi. Kalp rahatsızlığı beni hastane odalarına hapsetti.
yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beşte beynime pıhtı atması sonucu Koşuyolu Hastanesi'ne kaldırıldım. O günlerde sevenlerimin duaları bana güç verdi. Ama iki Mayıs iki bin yirmi beşte bu dünyadaki yolculuğum sona erdi. Anılarım, türkülerle yaşayan bir ömür, üç yüze yakın türkü derledim. Gafil Gezme Şaşkın ve Yarim Senden Ayrılalı gibi eserler halkın diline pelesenk oldu. elliye yakın türkü besteledim, Sevdiğim Bir Gün Bana ve Bu Dert Hak'tan mı Gelmiştir gibi eserler yüreğimden dökülen namelerdi. sekiz kişisel albümüm oldu, Hazan Değdi iki bin bir dinleyicilerden büyük sevgi gördü. Deyişler Ir albümümde yaptığım çok sesli denemeler halk müziğine yeni bir soluk getirdi. Bir anım hala gözlerimin önünde, bir konser sonrası yaşlı bir amca yanıma geldi. Oğlum, dedi, senin çaldığın türkü rahmetli babamın dilindeydi. Sayende onu yeniden duydum. O an tüm yorgunluğum uçup gitti. Türküler sadece müzik değil, bir milletin hafızası, ruhu, geçmişi. Halk müziğini çok sesli hale getirme çabalarım belki de en büyük mirasımdı. Bas bağlama ve ıklık gibi çalgıları yeniden hayata geçirmek, türkülerimize yeni bir boyut kattı. Kendi müzik merkezimde Ankara, İstanbul, İzmir radyolarında görev yapan sanatçılar yetiştirdim. Film müzikleri yaptım, ödüller aldım. Ama en büyük ödülüm halkın sevgisiydi. X platformunda vefatımın ardından yazılanlar yüreğimi ısıttı. Bir dost, tezenesi en kuvvetli usta dedi. Bir başkası, halkın sesi, acısı, sevinci onun türkülerindeydi diye yazdı. Bu sözler benim için en büyük miras. Son sözlerim hayatım sazın telleri arasında geçti. Acılarım, sevinçlerim, mücadelelerim hep türkülerde buluştu. Türküler bir milletin ruhudur. Onları yaşatmak benim yeminimdi. Şimdi bu dünyadan göçüp gittim ama türkülerim, öğrencilerim, sevenlerimle yaşamaya devam edeceğim. Bana devri daim olsun dediniz. Ben de size diyorum, türkülerimiz daim olsun, yüreklerimiz bir olsun. Işıklar içinde uyuyayım. Siz de türkülerle yaşayın.
Menzil almaz tamah ne kes, aldanma dostum aldanma. Menzil almaz tamah ne kes, aldanma dostum aldanma.